Ben hücumdan yanayım. Benim takımım kesinlikle ofansif oynar. Maçlarımız beş dört bitebilir. Artık bir sıfır olsun, benim olsun düşüncesinin futbolda yeri olmamalı. Amedspor'un yeni hocası Sinan Kaloğlu, futbol anlayışını işte böyle özetliyor. Peki kim bu Kaloğlu? Memur bir ailenin çocuğu olarak bin dokuz yüz seksen birde Tunceli'nin Ovacık ilçesinde doğdu, çocukluk yıllarını İzmir'in Ödemiş ilçesinde geçirdi. Futbola küçük yaşta tutkuyla başladı. Profesyonel adımını Boluspor altyapısında attı. Marmaris Belediyespor, Altay, Beşiktaş, Diyarbakırspor, Manisaspor ve Bursaspor formalarını giydi. Kariyerinde Türkiye'nin yanı sıra Avrupa'da da top koşturdu. Hollanda'da Vitesse, Almanya'da Bochum formasıyla sahaya çıktı. Bochum'un Bayern Münih karşısında üç üç biten maçında bir gol, iki asistle öne çıktı. O performansla Almanya basınında günün on birine seçildi. Toplamda üç yüz seksen sekiz maçta yüzün üzerinde gole imza attı. Son olarak Mersin İdman Yurdu formasıyla sahaya çıkıp iki bin on yedide aktif futbolculuğunu noktaladı. Sonrasında teknik direktörlüğe geçti. Altay, Gençler Birliği ve Kayserispor'u çalıştırdı. Disiplinli yapısı, sistem odaklı yaklaşımı ve hücum futboluna olan inancıyla tanınıyor. Şimdi ise yeni durağı Amedspor. Amedspor'un hedefi net, ligde güçlü bir çıkış ve Süper Lig yolunda yeni bir başlangıç.